Futbol Plus ekranlarından ve Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. İyi yayınlar. Güzel bir gün ve Avrupa'da yine başarılı olan takımlarımız. Adana Demirspor bir kazaya uğradı diyelim ama yine de ülke puanı açısından harika bir sabaha uyandığımızı söylemek lazım. İskoçya ile aramızdaki puan farkını dün biraz daha erittik ve dokuzuncu basamağa doğru geldik. Tabii gündem maddeler arasında Salih Özcan var, As gazetesinin Sergio Ramos haberi var. Bunların hepsinin üstünden istersen yavaş yavaş geçelim Murat.
Evet, yani öncelikle e, takımlarımız şu an çok iyi gidiyor. Keşke Adana Demirspor'da kazansaydı çünkü İskoçya'ya geçtiğimiz takdirde orada rakibimiz Belçika olacak. Adana Demirspor'da bir Belçika ekibiyle e, oynadı. Yani e, hala eleyebilir.
Hı hı.
Bence Adana Demirspor'un hala şansı var. Ama göreceğiz. E, sert bir rakip vardı karşılarında. Güçlü bir takım vardı. Onlar için de tabii çok kolay bir maç olmayacaktır diyelim ve abi direkt olarak başlığımızdaki, e, kapağımızdaki Salih Özcan ismine geçmek istiyorum. Şimdi izleyicilerimizin de Salih ile alakalı yorumları var. Ee, inşallah o beklediğimiz sekiz numara Salih değildir diye bir yorum var. Önce onu bir onun üzerinden konuşalım istiyorum. Şimdi tabii ki Galatasaray'ın e, arayışta olduğu o sekiz numara Salih Özcan değil aslında.
Hı hı.
Daha üst düzeyde bir e, sekiz numara hep konuşuyoruz. Salih sanki o sekiz numara artı bir gibi gözüküyor. Çünkü Galatasaray'da orta sahada ayrılıklar da olacak ki Mitchell'ün ayrılması bekleniyor açık söylemek gerekirse. Onun dışında e, Berkan için de bazı kulüplerin fiyat soruşturması yaptığı söyleniyor. Yani olası bir Mitchell-Berkan ayrılığı olursa eğer Galatasaray hem e, beklenen o sekiz numarayı alacak hem de üstüne Salih Özcan için de bir ilgi var gibi gözüküyor.
Eğer beklenen sekiz numara gelirse, yani planlanan seviyede bir sekiz numara gelirse o zaman e, sevgili Murat, Salih Özcan'la beraber o bölge geliştirilmiş olur geçtiğimiz sezona göre. Yani şu anda Avrupa maçında da gördük Molde karşılaşmasında Berkan'la Sergio Oliveira ikilisi Galatasaray'ı tam olarak taşıyamıyorlar. Ve siz bu ikiliden vazgeçip yerine Salih Özcan'la birlikte bir isim daha getirmeniz takdirde o zaman e, o seviye başka bir noktaya ulaşacaktır. Salih Özcan'ın da e, yine haber manşetlerinde yer alan detaylardan da gördüğümüz kadarıyla zaten e, teklifi doğrulayan açıklamaları var ve bu teklifi doğrulayan Salih Özcan'ın da Galatasaray'a çok sıcak bakmama gibi bir durumu da bulunmuyor. Ondan da bahsetmemiz lazım. Bir diğer transfer gelişmesi de Yunus Akgün. Leicester City'de artık onu söyleyebiliriz. E, İngiltere'ye uçtu Yunus ve e, uçaktan da hatta bir fotoğraf paylaşıldı. Yunus Akgün önümüzdeki günlerde imzayı atacak. Leicester City'ye hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray adına bir kayıp mıdır? Açıkçası on milyon euroluk bir gelir var ama yine de Yunus'un özellikle son maçlardaki performansı bana çok büyük şeyler hayal ettirdi. Ve Galatasaray acaba bir e, bir şeyleri mi kaçırıyor izlenimi bana verdi Murat. Bilmiyorum sen ne düşündün?
Eee, yani Yunus çok yetenekli, çok değerli bir oyuncu ki Galatasaray'da her zaman altyapıdan yetişen, o öz kaynak dediğimiz oyuncular her zaman çok değerlidir, çok değer görmüştür.
Hı hı, hı hı.
Eee, geçtiğimizde şöyle düşünürsek birçok örnek de var aslında. Yunus da bu, ııı, çok parlak gözüken jenerasyonun çok önemli bir parçasıydı. Kaptanıydı hatta o jenerasyonun. İşte o jenerasyonda Yunus, eee, Ozan Kabak, Atalay Babacan, Recep Gül gibi isimler vardı. Recep ve Atalay kariyerini çok doğru, ııı, götüremediler. Ama Ozan Kabak Galatasaray'dan çok erken bir şekilde ayrıldı ve Avrupa'ya gitti. Yunus biraz geç bile kalmış olabilir. Belki, e, ilk çıkış yaptığı dönemde sürekli olarak oynamış olsaydı, devamlı oynayabilseydi o da daha erken gidebilirdi. Yani şu an, e, çok da formda olmayan, hani geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla çok da iyi gitmeyen Yunus'un hala Premier Lig'e gidebiliyor olması da aslında onun biraz yeteneğini de gösteriyor bize.
Hı hı.
Yani, e, pardon, Premier Lig değil bu arada.
Şamp-, Championship'e.
Evet, evet, Leicester.
Championship'e. Hı hı.
Yani önümüzdeki sezon muhtemelen Premier Lig'de oynayacaklar gibi duruyor. Hani Leicester'ın küme düştüğünü hala biraz kabullenemiyorum.
Evet, öyle.
E, onun dışında yani eğer Leicester'da süre bulursa ben, e, oradan da atlayabileceğini düşünüyorum bir basamak daha yukarıya ki Cengiz Ünder de bir dönem Leicester forması giymişti ve aslında Cengiz'le Yunus'un zaman zaman saha içerisinde yaptığı işler de birbirine benziyor. İkisi de solak oyuncular, ikisi de sağ kenarda oynuyorlar ve içe kat ederek oynayan isimler.
Hı hı.
Hani benzerlikleri de var, e, kariyerleri de biraz benzeyebilir birbirine. Ya umarım Yunus kalıcı olur Avrupa'da. Galatasaray için bir kayıp mı sorusuna ise şunu söyleyebilirim abi. E, Galatasaray için yani konuşulan rakamlara baktığımda bir kayıp değil gibi gözüküyor bir yandan. Ama bir diğer taraftan da Yunus bir yerli oyuncu. Yunus iki tane farklı yerli kriterini karşılıyordu aslında. Bunlardan bir tanesi ülkede yetişmiş yerli oyuncu, bir tanesi de kulüpte yetişmiş yerli oyuncu ki Şampiyonlar Ligi'nde bu kriterler çok önemli. Yani şu an ekranda gördüğünüz Salih Özcan mesela yabancı olarak oynamayacak, gelirse yerli olacak ama bu iki kriteri de karşılamıyor. Aynı şey Kerem Demirbay için de geçerli. Aynı şey Berkan Kutlu için de geçerli. Bu oyuncuların tamamı ülkede ve kulüpte yetişmiş oyuncular olmadığı için bu kriterleri karşılamayan isimler. Yunus bunların ikisini de karşılıyordu. Şu an kadroya baktığımda Emin Bayram bunu karşılıyor. Ee, işte üçüncü kaleci karşılayacak muhtemelen.
Hı hı.
Ha, onun dışında çok fazla oyuncu sayamıyorum. Yunus seviyesinde, işte Ozan Kabak seviyesinde oyuncuları hani takımda tutmak bu anlamda değerliydi tabii.
Ee, Ultra Aslan Osman Ramos ne oldu diye sormuş. Şu bilgiyi paylaşalım. As gazetesi bugün e, yayınladığı sayfasında dedi ki e, görüşmeler şu an için tıkandı dedi. Bir diğer taraftan da Galatasaray yakın kaynakların verdiği bilgiler doğrultusunda da şunu söyleyebiliyoruz. Sergio Ramos konusunda Galatasaray süreçlerini devam ettiriyor ve Ramos'un da biliyorsunuz daha önceki dünkü yayınımızda hatta bahsetmiştik. Ana şartı Şampiyonlar Ligi grupları. O yüzden de e, bize gelen kulüpten kulüp kaynaklarından gelen bilgi Tıkanma yok. Şampiyonlar Ligi grupları bekleniyor. Ama tabii ki de hep şu açık kapı var. Kulüp de bu açık kapıyı hep tutuyor bir kenarda. Marka Sergio Ramos olduğu zaman dünyanın herhangi bir yerinden çok devasa teklifler alma ihtimaliniz de olabilir. O yüzden de Sergio Ramos konusunda pazar hep açık ve bu pazarın içerisine başka rakipler girebilir. Ama tabii ki de Galatasaray hala da Sergio Ramos yarışında. Hatta Molde, Molde'nin iç sahada gelecek olduğu karşılaşmada da Galatasaray Sergio Ramos'u tribüne getirme konusunda da bir girişimi var diye biliyoruz. Bunu da paylaşabiliriz Murat.
Evet, yani o, e, İspanya tarafından çıkan haberler birazcık sanki menajer destekli olduğu da söyleniyor. Bunlar da söylentiler arasında. Yani Galatasaray'ın ilgisi hala devam ediyor. Ga-, ama şöyle bir durum var. Galatasaray'ın masada olan teklifini herhangi bir arttırma gitmeyeceğini de biliyoruz. Yani Galatasaray o konuda çok keskin duruyor, çok keskin bakıyor ve herhangi bir arttırma gidilmeyecek. Bunu söylemiş olalım. Hani Galatasaray arttırmayacak ama Ramos o, o talepleri azaltabilir. Çünkü Galatasaray'ın, e, olası Şampiyonlar Ligi senaryosuna Ramos tarafı, e, sıcak bakıyor diyebiliriz. Wilfried Zaha isimli izleyicimiz şu an tekrar mı yoksa canlı mı demiş. Şu an canlı yayındayız. Bunu, e, söylemiş, belirtmiş olalım. Şimdi G S Aslan isimli izleyicimiz yirmi beş maç oynarsa zorunlu on milyon euro demiş, e, Yunus için. Evet, bu tarz detaylar var. Yani Yunus umarım oynar yirmi beş maç. Çok kolay değil. Championship çok sert bir lig bu arada. Hani alt lig olmasına çok bakılmaması gerekiyor. Ciddi anlamda sert bir lig ve çok da değerli bir takım Leicester. Ee, önünde de önemli rakipleri olacaktır. Yani yirmi beş maçı ben çok kolay görmüyorum abi açıkçası Yunus için.
Ee, ben de zor görmüyorum. Yani birincisi Leicester City iyi bir kadro kurdu Championship'te ama bugün Premier Lig'e koysanız belki orta sıraları oynaması zor olur ama yine de Premier Lig'de iyi bir mücadele ortaya koyarlar. Bu yüzden de Leicester City kadrosunda e, işi kolay olmayacak. Fakat e, ben Yunus Akgün'ün hep kumaşına güvenmişimdir. İyi bir oyuncudur. O yüzden de kendisine o formayı alırsa da hiç şaşırmayacağımı söyleyebilirim. Ndombele sorusu çok geliyor Murat. Sen de biliyorsun ki bunu çok konuşmuştuk ve Galatasaray'ın kırk gündür beklettiği oyuncu acaba Ndombele mi diye de konuşulmuştu. Bunun Ndombele olduğunu açıklamıştık. Bu bilgiye ulaşmıştık. Ndombele konusunda da Galatasaray e, aslında o bekleyiş biraz daha sanırım Ndombele tarafında devam edecek gibi gözüküyor. Sevgili izleyenler, çok fazla canlı mı sorusu geliyor. Çok fazla bu soruya cevap verelim. Canlı yayındayız. E, gün içerisinde o kadar fazla yayın yapıyoruz ki izleyenlerimiz de artık o yayınlar canlı mı bant mı kestiremiyor biliyorlar. Ama şu anda canlı yayındayız sevgili izleyenler. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. E, Ahmet Siverekli Talisca görüşmelere başlamış. Doğru mu demiş. Talisca konusunda Galatasaray zaten niyeti ciddi. Görüşmelere başladı. Hatırlayalım en son Emre Kocadağ açıklamasında dedi ki ya Talisca'ya biz bu teklifleri sunduk ama yarın gider rakibimize gelirse de e, dedik ki bu Beşiktaşlı taraftarlar bir de bu açıdan baksın konuya dedi. Yani Emre Kocadağ da aslında Galatasaray'ın e, Talisca ile ilgilendiğini doğruladı Murat orada. Ve Sergio Ramos ve Talisca şu anda Galatasaray'ın gündeminde. Talisca konusu biter mi bitmez mi? Gerçekten kestirmek çok zor çünkü son maçında biliyorsunuz skora katkı yaptı, gollerini attı, e, armayı öptü. Biraz da sanki şey gibi e, Ne derler sevgili izleyenler? Şovu da seviyor Talisca. Kitleyi de seviyor. Kitleyi de peşinden koşturmayı seviyor. Ama Talisca takımımız için fazlalık demiş Eren Bey. Ben de biraz artık Talisca'ya ihtiyaç ne kadar derseniz çok da fazla yok gibi geliyor bana.
Evet, yani saha içerisine baktığımda ben de artık hani Talisca'yı bir yere konumlandıramıyorum. Özellikle Hakim Ziyech transferinden sonra. E, şimdi Zaha neden yok? Sakat mı? Fenerbahçe'nin yeni oyuncuları e, oynuyor sürekli ama Zaha neden yok demiş Alihan Bey. Yani Zaha'nın bir sakatlığı var. Fiziksel olarak şu an oyuncu hazır değil. Hani hazır olduğunda bu ligde fark yaratacak böyle en üst sıradaki iki üç oyuncudan bir tanesi bence Zaha. Hani Icardi kadar fark yaratacak bir potansiyeli var Zaha'nın ama tabii şu an fiziksel olarak çok hazır değil gibi gözüküyor. Şimdi az önce bir e, yorum gözüme çarpmıştı abi. Ahmet Bey yazmış.
Hı hı.
Salih Özcan e, Dortmund'dan ayrılmayı düşünmüyorum dedi. Bundan haberiniz var mı demiş. Şimdi az önce ekrana getirdiğim e, gazete sayfasını tekrar ekrana getireceğim. Şimdi burada zaten e, detaylıca alt kısımda yazıyor. Sky Sport'a bir röportaj vermişti Salih Özcan ve ayrılmayı düşünmediğini söyledi Dortmund'dan. Fakat e, devamında şöyle aslında söylüyor. Galatasaray'dan menajerime bir teklif geldi. Biz zaten e, son aday Salih Özcan derken Galatasaray'ın bu teklifini doğrulamaya yönelik bir yayın yaptık ve bu sezona odaklandım, geleceğim neler getireceğini göreceğiz gibi bir açıklaması var. Yani oyuncu tabii ki e, önceliği Dortmund'da kalmak. Yani bunu zaten kendisi de açıkladı. Biz de tekrardan söylemiş olalım. Sayfada abi farklı bir haber daha var aslında. Sayfayı ondan dolayı da ekrana getirdim. Dubois'ya talip çıktı. İlk on birde düş-, düşünülmeyen Dubois, e, Genoa'nın iki milyon euro önerdiği Fransız sağ bek yıllık ücrette anlaşırsa e, iki senelik kontratı e, olan oyuncu toplamda bir nokta sekiz milyon euroda maaş alıyor. Bunu söyleyelim. Ama Galatasaray'da teklif var. Yani burada e, Dubois'un ayrılığı bence mantıklı olabilir. Çünkü bir yandan yabancı e, kontenjanında bir problem var Galatasaray'da şu an. Çünkü eklemeler de olacak oraya. Ve e, satabileceği isimler de çok fazla değil. Yani giden oyuncuların yerine mesela Nelson bugün gitse yerine zaten bir oyuncu gelecek. E, diğer o isimlere baktığımda Mitcho gidecek ama bir sekiz numara zaten gelecek. Yani bir yabancı konusunda da sanki bir çıkmaz var gibi gözüküyor.
Hı hı. Ee, şöyle ama Dubois'u gönderdim Murat. Sağ bekte kimi yedekliyorsun orada?
Evet ya orada Mert Müldür'ü kaçırdın bir kere.
Evet, yani Boey'de bir sakatlık, ceza durumu oldu. Sağ bekte kimi değerlendireceksin? Diğer tarafta geldin sol bekte. Angelino Kazım'da bir problem yaşadın. Sol beke de atabiliyorsun Dubois'ı. Yani Dubois bence Galatasaray için iyi bir joker. Orada iki milyon euro için Dubois'ı göndermek sanki Galatasaray adına bir risk oluşturabilir sezon içerisinde. Bunu da söylemiş olalım. Verratti soruları çok geliyor. Sanırım Ndombele'yi bekleten de aslında Verratti gibi gözüküyor Murat. Okan Buruk'un en son İtalyanca verdiği röportajı hatırlayalım. Birincisi hoca tek net bir şekilde Verratti'ye fırsatı kovalıyoruz dedi. Yani bu fırsatı kovalamak nedir? Zaniolo'da olduğu gibi, Icardi'de olduğu gibi bir fırsat kovalayışı var. E bir fırsat gerçekleşirse Galatasaray Verratti'yi transfer edecek.
Bunu zaten Okan Hoca da net bir şekilde belirtti. Ekrandaki görselde de var. Bir pres var Verratti konusunda ve iki tane transfer minimum Galatasaray yapmak istiyor şu anda. Yani en azından hocanın, yönetimin açıklamaları da zaten bu yönde. Bu iki transfere baktığımız zaman da Verratti bir numara, Sergio Ramos iki numara gibi duruyor.
Evet, şimdi Rodrigo De Paul ismi de yine çok sorulan isimlerden biri. Efe Bey, e, özellikle soruyor. Yani De Paul konusu şu an için çok, e, üst sıralarda değil. Bunu söyleyelim. Farklı isimler daha ön planda ve De Paul'ün Suudi Arabistan'a bir transfer durumu vardı ve bu transfer gerçekleşmedi. Oyuncu, e, oraya gitmemek, yani gitmek istemedi açıkçası ve, e, Atletico'da kaldı gibi duruyor. Fakat şöyle de bir durum var. Yani oyuncuyu eğer Atletico göndermek isterse tekrardan Galatasaray ihtimalinin ben yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü yani Avrupa'dan da elbette isteyeni olacaktır. Çok değerli bir oyuncu. Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi kozu ciddi anlamda önemli burada. Ramos transferinde de olduğu gibi. Hani tekrardan eğer Atletico göndermek isterse Galatasaray'ın gündemine gelir ama şu anda De Paul çok, e, üst sıralarda değil diyebiliriz.
Evet, Depay konusu biraz da arka planlarda kaldı. Listeye girmişti ama şu an için arka planda kaldığını söyleyebiliriz. Ee, evet, Okan Buruk Verratti için Eylül ayın işareti. Doğru, Ulaş Ünlü yazmış. Bunu söyleyebiliriz. Alihan Bey demiş ki Murat seni çok seviyor. Adam gibi adamsın. Bizim sesimiz sensin gibi bir açıklaması var ee, izleyenimizin. Murat, seni de sevenlerin sayısı her geçen gün daha da artıyor. Ee, çizgini hiç bozmadan devam ediyorsun.
Ee, te-, öncelikle teşekkür ediyorum abi Alihan Bey'e.
Evet Murat.
Ee, şey, sorusunu da yani düşüncesini hatta soru değil aslında ama onu da hemen okuyayım. Fenerbahçe'nin yenileri çatır çatır oynuyor. Tadic dört gol attı. Bizimkiler ise mangal yapıyor gibi böyle esprili ve, e, güzel bir düşüncesini yazmış. Yani şöyle, evet Galatasaray'ın aldığı bazı oyuncular şu an çok fazla hazır değil. Buna katılıyorum. Mesela Tete Molde maçında oyuna girdikten sonra aslında çok fazla hazır olmamasına rağmen ciddi anlamda katkı sağladı ve aslında, e, golünde ya asistin asistini yaptı diyebilirim Tete için.
Hı hı.
Çok kritik bir pas vermişti.
Doğru.
Zaha'nın yani talihsiz bir sakatlığı oldu. O da yine süre almıştı ama çok devam edemedi oraya. Hani yeni transferleri şöyle düşünüyorum. Başka kim mesela hazır değildi? Kerem Demirbay yani oyuna dahil oluyor falan ama hani zaten ilk on bir için şu an çok düşünülen bir oyuncu değil. Ya onun dışında Angelino, e, oynamaya başladı. Bence son Molde maçı fena değildi. Hücum anlamında iyiydi. Savunma anlamında bazen aksasa da bence o da fena gitmiyor. Yani burada hani Zaha için söyleyebilirim bunu açıkçası.
Hı hı.
Hani Hakim Ziyech zaten daha yeni geldi. Yani Zaha'nın, e, durumu, fiziksel durumu biraz daha toparlarsa bence orada bir problem kalmayacaktır ki hazır olmayan Icardi'nin yaptıklarını da çok net görüyoruz.
Evet.
E, Bakan bu da zaten yedek. Yani Icardi olmazsa oynayacak. Hani Halil yine bir alternatif. Yani ondan dolayı burada sadece Zaha'yı ben söyleyebilirim. Neden hazır değil diye. Onun dışında herhangi bir ismi söyleyemeyeceğim. Eren Bey Icardi de hazır değil aslında demiş. Buna da katılıyorum. Yani Fiziksel olarak Icardi'nin Molde maçında bir topu alıp sürdüğü bir dakika vardı. Hani süremedi mesela Icardi, gidemedi ileriye. Çünkü onun da hala fiziksel olarak bazı eksiklikleri var ama bu seviyede bile, e, neler yaptığını, fark yarattığını çok net görüyoruz. O da yine daha iyi olacaktır bugünden diyebilirim.
Ramos gelirse Nelson kesin gider mi demiş Arda Bey. Gideceği konusunu söyleyebiliriz. Çünkü teklif var zaten. Biraz orada bekletilen bir Nelson var. Onu söyleyebiliriz. Bir izleyenimiz Twitch'ten yazmış. E, Savcı Bey sanırım. E, Rossi Muro, Mauro A B'de nasıl alıştın mı yeni takımına demiş. E, Fener şampiyon kusura bakmazsanız demiş.
Evet.
Fenerbahçeli bir izleyen aramıza katılmış. Kendisine de selamlar olsun. Verratti'nin durumunu açıklamıştık bir taraftan. Talisca ne durumda demiş bir Yakup Bey. Galatasaray'ın girişimleri var Talisca konusunda ama kulübüyle anlaşma henüz sağlanmış değil. E, Gravenberch ismini de Murat sana sormuş olayım çünkü onu da çok fazla soran izleyenimiz var.
Yani oyuncu için son olarak Galatasaray'ın on milyon euro kiralama teklifi, yirmi milyon euro da satın alma opsiyonu, e, teklif ettiği söylenmişti. E, yani o teklifin hala masada olduğunu ben düşünüyorum ama oyuncu tarafı Türkiye'ye çok sıcak da bakmıyor bir taraftan. E, diğer taraftan da farklı orta sahalar da mevcut. Şu an işte Verratti gibi, Fofana ismi tekrar gündeme geliyor. Guendouzi ismi çok şu an ön planda değil gibi bir taraftan ama ya Galatasaray'da gerçekten abi bu sekiz numara konusu gerçek, hani bir an önce çözülmesi gerekiyor ve çözülmediği takdirde de mesela Galatasaray Molde maçında ciddi anlamda zorluk yaşadı. Az önce bir izleyicimiz de yazmıştı. Yani biz mesela Icardi'yi de almamış olsaydık, Icardi için de eğer Şampiyonlar Ligi'ni beklemiş olsaydık belki de Şampiyonlar Ligi'ne katılamayacaktı, e, diyor ve ben o yorumu da çok doğru buluyorum. Yani eğer Icardi için bekleseydi Galatasaray gruplara kalmayı belki bugün Molde'yi eleyemeyecekti ki zaten ilk maçta gördük. E, yani Icardi olmasa ciddi anlamda zorluk yaşayabilirdi Galatasaray. E, Barış Bey Moskova'daki Beka Beka iyi olmaz mı demiş. Yani Galatasaray sanki Beka Beka'dan daha üst kalibrede bir oyuncu bakıyor gibi gözüküyor. Hani şu an için Beka Beka gündemde yok.
Evet Murat, Galatasaray gündemini aslında çok güzel detaylı bir şekilde işlemiş olduk. Bunu da söylemiş olalım. Ee, gündem maddeleri arasında Salih Özcan var bir taraftan. Talisca konusunda cevapları verdik zaten. Diğer taraftan e, Sergio Ramos'la alakalı As gazetesinin haberi, e, görüşmeler durdu şeklinde bunu aktardık. Ama yine de Türk kaynakları en azından işin devam ettiği yönünde haberler de var bir taraftan. Ndombele bekleyişi sürüyor. Verratti'de de Eylül ayı beklenecek fırsat transferi açısından. E, Murat ağzına sağlık. Devam etmek istersen edebiliriz de ama e, sanırım epey bir soruya da cevap vermiş olduk. İlerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde hatta yayınlar Futbol Plus'ta devam edecek.
Evet abi, ben de çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için. Yani izleyicilerimizin, e, birçok sorusunu, yorumunu, e, biz de bu şekilde aktarmış olduk. Son olarak hiç gelmemişti yayın boyunca ama Mehmet Bey Amrabat olayı nedir demiş.
Hı hı.
Şimdi Sofyan Amrabat, evet, ciddi anlamda gündeme geldi.
Amrabat'ın evet teklif var gözüküyor.
Yani Galatasaray'ın aradığı orta saha oyuncusu olduğunu düşünüyorum ama ben yani çok zor görüyorum. Çok ciddi anlamda bonservis talebi olan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Fakat sözleşmesi sona eriyor. Bir sezon kaldı. Hani burada bir kolaylık sağlanabilir. Onun dışında ya Galatasaray belki Zaniolo transferinde yaptığı gibi bir operasyon yapabilir. Hani taksitli bir bonservis alıp işte bir sezon sonra satmak gibi böyle bir şey belki olabilir ama ben çok zor görüyorum bu transferi ama olursa da bence orta sahadaki o açığı kesinlikle kapatacaktır.
Hı hı. Muhtemelen, çünkü Nordin Amrabat Galatasaray'ın e, Sofyan'la bağlantıya geçtiğini açıkladı ama tabii ki de son durum nedir? Bunu ilerleyen günlerde daha net bir şekilde aktarabiliriz. Murat, ağzına sağlık, çok teşekkürler. E, Arda Bey, Emre Kaplan'la yayın ne zaman demiş. Emre Kaplan hafta sonu Futbol Plus'ta olacak.
Evet.
E, muhtemelen pazar günü diye düşünüyoruz.
Muhtemelen pazar günü, evet.
Olacak gibi gözüküyor. Çünkü o da e, yıllık izninin bir bölümünü şu anda kullanıyor. İstirahat halinde hafta sonu aramıza katılmış olacak. E, herkese çok güzel katılımdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, onların, sizlerin yani bu katılımınız bizi daha da güçlendiriyor. Herkese sonsuz teşekkürler. Bu yayının altına sevgili izleyenler, Molde maçı Galatasaray'ın rövanşta kaç kaç biter? İlk doğru cevap veren izleyenimize, ki yanına bir de gol atan da yazarsanız seviniriz. E, Futbol Plus'tan D N R hediye çeki yorumlara bekliyoruz herkesi.
Evet abi, tekrardan çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, onlar da yine kendi yorumlarıyla, sorularıyla yayınımıza destek oldular ve katkıda bulundular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yine kendi düşüncelerinizi yazmaya devam edebilirsiniz. Bunları önümüzdeki yayınlarda tekrardan değerlendiriyor olacağız. Ve tabii ki eğer bu yayını beğenirseniz de daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşabiliriz. Bunu da söyleyelim. Ee, son olarak Futbol Plus YouTube kanalına da abone olursanız eğer önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Gün boyunca yayınlar devam edecek diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.